Arkadaşlar merhabalar. Tabii Orta Doğu'daki bu yangın devam ettikçe biz de sizlere bu konuyla ilgili analizler yapmaya devam edeceğiz. Çünkü gerçekten önemli gelişmeler var. Onlardan bir tanesi geçtiğimiz Cuma günü, yani on Kasım'da A B D'ye ait bir hava aracının düşmesiydi ya da tırnak içerisinde düşürülmesiydi. Bakın bu bir sır gibi saklanıyor. Tabii bizim medyamızda uçak düştü olarak verildi. Ama Amerikan yetkilileri özellikle üzerini, üzerine basa basa hava aracı diyor. Yani biz bunun esasında bir helikopter olduğunu düşünüyoruz. Şimdi nedir bu e, düşüşün sebebi? Bu araştırılıyor ki zira her konuda güya şeffaf olan Amerikan kurumları bu konuda çok ketum davranıyor. Yani uçak ya da işte helikopter düştü mü, düşürüldü mü? Bununla ilgili tek bir kelime yok. Amerikan basınını tarıyorum, yetkililerin açıklamalarına bakıyorum. Bununla ilgili, yani düşüş sebebiyle ilgili bir şey yok. Peki bugüne kadar Amerika'nın böyle bir geleneği de yok. Niye saklıyorlar? Ne oldu? Nerede düştü? Doğu Akdeniz'de düştü. Yani zaten savaşın göbeği olan yerde düştü. Peki Amerika'nın burada bu eğitim uçuşu dediği ya da eğitim amaçlı uçuş dediği şey nedir? İçerisinde aynı zamanda beş tane Amerikan askeri öldü ki bunlar çok özel eğitimli kişiler, askerler olduğu ifade ediliyor. Gerçekten burada bir oyun mu dönüyor? Yani bölgeyi savaşa sürüklemek, buradaki Orta Doğu'daki Gazze'ye dönük bu saldırıyı bir küresel savaşa dönüştürmek için Amerika bir oyun mu oynuyor? Zira bu uçağın düşüşünden sonra ya da işte helikopterin düşüşünden sonra Orta Doğu'da farklı gelişmeler olmaya başladı. Bunları da aktarmak istiyorum ki bunlardan bir tanesi Amerika e, Suriye'yi vurdu. Açık net şekilde Suriye'yi vurduğunu ifade etti. Hava e, saldırısı düzenledi ve bu saldırının hedefinin de İran devrim muhafızlarına ait unsurlar olduğunu söyledi. Yani dikkat edin, aynı zamanda da bakın Deir ez-Zor vuruldu. Kim tarafından? İsrail tarafından, Amerikan tarafından ve iki devlet de Gazze'yi bir kenar, bir tarafta Gazze'yi ağır bombardıman altına sokarken, orada sivilleri öldürürken diğer taraftan da Suriye'yi bombalıyorlar. Bu savaşı bölgeye yayma faaliyetidir. Yani esasında oyun içerisinde oyun. Başından beri söylemiştik. Amerika boşuna dünyanın en gelişmiş iki tane uçak gemisini Doğu Akdeniz'e göndermedi. Yani bunlar Gazze Savaşı'na katılmak için buraya gelmedi. Amerika ne demişti?
Eğer bu savaşa müdahil olacak üçüncü taraf ülke varsa bizim hedefimiz o. Yani korku için oraya gönderiyoruz. Birilerini korkutmak için gönderiyoruz. Tabii korkutmak derken burada bir şey daha ifade edeyim. Bakın dün Netanyahu'nun yapmış olduğu açıklama gerçekten İsrail'in tamamen gözünün döndüğü, daha doğru, daha doğrusu Netanyahu'nun gözünü kararttığını ve bunu burayı bir yangın yerine çevirmek için her şeyi yapabileceğini açık ne şekilde gösterdi. Ne dedi? Arap devletleri aklını başına alsın. Eğer buraya karışacak olurlarsa başlarına ne geleceğini biliyorlar. Bakın bu çok büyük bir tehdit ve aynı zamanda utanç kaynağı. Utanç kaynağı. Dolayısıyla sesinizi kesin. Aynen bu cümleleri kullandı. Şimdi bir devletin başbakanı bunu açıklama, bunu açıklayarak bakın Orta Doğu'daki bütün Arap devletlerini net şekilde tehdit ediyor. Ama karşıdan buna karşılık bir cevap dahi verilemiyor. Cılız bir ses dahi çıkamıyor. Nedir bu korku? Niye korkuyorlar? Ve Orta Doğu'da gerçekten sadece hedef sadece Gazze mi? Başından beri Arap devletlerine, işte İslam dünyasına haykırıyoruz, diyoruz ki yani bu mesele sadece Gazze meselesi değil. Gazze'yi zaten bitirdiler. Hava harekatlarıyla Gazze'yi haritadan silme noktasına getirdiler. Ve bugüne kadar on üç bin sivil, yüzde yetmiş altısı kadın ve çocuk. Yani zaten harap etmişler, öldürmüşler, yıkmışlar, bitirmişler. Ve Gazze'yi İsrail büyük ihtimalle bütün itirazlara rağmen işgal edecek. Yani Amerika cılız ses çıkarıyor. İşte Biden diyor ki ya biz işgali kabul etmiyoruz vesaire filan. Yani hani sıtmayı gösterip ölüme razı etme gibi bir şey. Yani dolayısıyla daha doğrusu ölümü gösterip sıtmaya razı etme gibi bir şey. Zira e, uluslararası bir koalisyonun Gazze'yi yönetmesini istiyor Amerika'da. Bu teklife sıcak bakıyor. Yani işgalin biraz yumuşatılmış hali. Dolayısıyla bakın Orta Doğu'da çok kirli bir oyun dönüyor ve dediğim gibi bir taraftan Gazze ağır bombardıman altında iken, orada insanlar, çocuklar, kadınlar ölür iken Amerika ve İsrail, İsrail özellikle e, Suriye'yi bombalıyor. Peki arkadaşlar Suriye'yi kim koruyor? Suriye'yi koruyan devletler Rusya ve İran. Ya Allah aşkına bu soruyu çok sık soruyorum çünkü bu soru medyada sorulmuyor. Yani bizim merkez medyada bu konu işlenmiyor. Niye? Aman Rusya'ya bir şey gelir. Ya kardeşim önemli olan Rusya'ya şuna buna bir şey gelmesi değil. Önemli olan orada bir oyunu açığa çıkarmak. Yani Amerikan bombalıyor, İsrail bombalıyor, Şam'ın civarını bombalıyor. Uluslararası havaalanlarını vuruyorlar ki bu açık net şekilde bir savaş nedenidir. Düşünün şimdi İsrail geldi ya da Yunanistan geldi. Bizim Ankara Esenboğa Havaalanı'nı bombaladı ya da İstanbul Havaalanı'nı bombaladı, vurdu. Ne yapacağız?
ve kasti olarak vurduğunu açıklıyor. E bu bir savaş nedeni. Casusu belli diyorlar. Savaş nedeni. Neden Rusya ve İran Amerika ve İsrail'e karşı harekete geçmiyor? Soruyorum. Bizim askerimiz bakın terör faaliyetlerini yerinde tespit edip yerinde mahvetmek için ve Birleşmiş Milletler'in elli birinci maddesine dayanarak yapmış olduğu o terör operasyonlarına canavar kesildi. Hem İran hem Rusya. Ama söz konusu İran, söz konusu İsrail ve Amerika olunca ikisi de sesini kesiyor. İran efendim karşılık verdik, vuracağız, edeceğiz vesaire filan diyor ama hiçbir şey olmuyor. Amerikan hedeflerine evet birileri e, Irak'ta ve e, Suriye'de işte e, cılız drone saldırıları gerçekleştiriyor ama hiçbir şey olmuyor. Yani Amerikan askerlerinin burnu kanamıyor ne hikmetse. E, onun sebebi de nedeni de Trump gayet güzel açıkladı. Trump ne dedi? Dedi ki bakın biz bu e, suikasttan sonra e, e, dolayısıyla İran bizim hedeflerimize bizim hedeflerimize Kasım Süleymani suikastından sonra İran telefon açtı. Dedi ki ya bizim iç kamuoyu çok rahatsız ediyor bizi. Efendim biz bunun bir şekilde cevabını vermemiz gerekiyor. Ama merak etmeyin askerlerinizi hedef almayacağız. Boş yerler atacağız ve on sekiz tane füze attılar. Amerikan askerlerine dokunmadı. Yani şimdi burada bir danışıklı dövüş var diyoruz. Ama işin içerisine Rusya girdi mi ya olmaz. Ruslar onlarla anlaşmaz. Arkadaşlar Ukrayna savaşı ne oldu soruyorum. Bununla ilgili çok detaylı bir video analiz yapacağım. Şimdi dolayısıyla burada bir danışıklı dövüş var. Ve Amerika bu savaşı bölgeye yaymak istiyor. Bu savaşı bölgeye yayarken de İran'ı aparat olarak kullanmak istiyor ve kullanıyorlar. Şimdi e, Hizbullah'ın yeni bir açıklaması var. Hizbullah savaşa girdi. Daha doğrusu bu açıklamayı Hizbullah yapmadı. Devrim muhafızları yaptı. Nerede girmiş Hizbullah savaşa? Lübnan'da girmiş. Bakın açık net şekilde şunu söyleyeyim. Bir tarafta İsrail İran'ı bahane ederek Suriye'yi vuruyor. Diğer tarafta yine Lübnan'ı bahane ederek e, ve Hizbullah'ı bahane ederek e, Lübnan'ı vuruyor. Ve Lübnan'ı da işgal edecekler ki onun da açıklamasını İsrail'i bakan yaptı. E, Gazze'nin başına ne geldiyse Netanyahu da tekrarladı bunu. Lübnan'ın başına da o gelecek diye açıkladı. Demek ki Orta Doğu'da bir paylaşım, bir işgal planı var ve Amerika, İsrail bu planı, bu projeyi adım adım gerçekleştiriyor. Şimdi kim düşürmüş olabilir? Gelelim oraya. Yani Amerikan hava aracını kim düşürmüş olabilir? Yani bunun üzerinde ciddi çalışmalar var ve Pentagon henüz bir şey tespit edemediklerini söylüyor. Yani nedenini bulamadıklarını söylüyor. Ee, uçağın enkazını da şu anda ya da helikopterin enkazını da şu anda bulamadılar. Arama tarama çalışmaları devam ediyor. Acaba bunu bir müddet sonra, bakın bir müddet sonra İran ya da bölgede başka bir ülke düşürdü bahane edip birilerine mi saldıracaklar? Bakın bu da bir oyun olabilir. Yani biz tespit ettik, araştırdık. İşte atıyorum İran bunu kasti olarak düşürdü deyip İran üzerinden İran üzerinden Suriye'yi işgale mi kalkışacaklar? Suriye bakın Gazze'deki savaşın olmazsa olmaz bir parçası, hatta ana unsuru. Zira, zira Suriye hem Amerika hem de İsrail için çok önemli bir stratejik nokta. Neden? İsrail için Golan, Golan Tepeleri çok önemli. Kendini garanti altına almak istiyor. Aynı zamanda o hep bahsettiğimiz, bahsettiğimiz Büyük İsrail projesinin ana unsurlarından bir tanesi. Golan Tepelerinde ciddi su kaynakları var. Onları kullanmak istiyor İsrail. Diğer taraftan Amerika için niye önemli? Amerika için biliyorsunuz bir P K K Y P G devleti kurmak istiyor. Terör devleti kurmak istiyor. Bu terör devletini kurarak bakın Kerkük, Musul ve Kuzey Irak petrollerini İskenderun Körfezi'ni bypass geçerek İsrail'e Hayfa limanına aktarmak. Gazze'deki gaz yataklarını sizlere deşifre etmiştim. Bunun içerisinde bir paylaşım var demiştim. Bir paylaşım savaşı bu. Dolayısıyla Suriye bir şekilde parçalanarak, bölünerek ve orada bir P K K Y P G terör devleti kurularak hem Büyük İsrail'in önü açılacak hem de Amerikan projesi, yani Orta Doğu'daki bütün e, doğal gaz ve petrol yataklarına çökme ve bu petrol gaz yataklarını İsrail'e taşıyarak İsrail'i gaz merkezi yapıp, yani enerji merkezi yaparak Avrupa'yı İsrail'e bağımlı hale getirmek. Proje bu. Bunun için uğraşıyorlar. O yüzden bakın Lübnan da hakeza öyle. Lübnan'a da bahane edip oraya da girecekler. O yüzden Amerika'nın bu düşen hava aracı bana tuhaf geldi. Bana biraz oyun içerisinde oyun geldi. Yani Amerika gibi bir ülke bütün e, en yeni gelişmiş teknolojisini Doğu Akdeniz'e göndermiş. En önemli askerlerini, en yeni silahlarını oraya göndermiş. Eğitim uçuşu yaparken düşmüş. Bütün bu ortamda, bütün bu kargaşa, kaos ortamında ve dünya bir savaşa doğru giderken Amerika'nın e, hava aracı eğitim uçuşu yaparken düşüyor. Pek inandırıcı gelmedi. Bakalım bunun içerisinde ne gibi bir oyun çıkacak? Ama dediğim gibi benim beklentim şu: bir müddet sonra bu uçağın birileri tarafından düşürüldüğü. Ya Husiler mesela işte e, Yemen'deki İran destekli ya da işte Hizbullah destekli gruplar ya da işte devrim muhafızları destekli gruplar vesaire filan diyerek, yani İran'ı mahvetmek için değil esasında İran'ı işin içerisine sokarak savaşı bölgeye yayma faaliyeti olabilir. Dikkat etmek lazım bu tuzağa. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.